Arkadaşlar şu an bin dört yüz elli üçün içine geldim. Elimde bulmuş olduğum çantayı müşterime teslim etmek için beklemekteyim. Şu anda müşterimi bekliyorum. Çantanın sahibi gelecek. Senin mi ustam?
Sağ olasın ya.
Önce şunu bir tut baba. Ee, şu an ee, arkadaşa çantanın sahibine teslim ediyorum.
Aynen.
Buyurun beraber kontrol edelim isterseniz ya.
Yo tamamdır ya. Öyle çok önemli bir şey şey değil de zaten.
Yok bir bakın yine de her ihtimale karşı
Yok yok tamam. Sigaralar şeyler var da.
sigaralıklarınız orada dediniz. Ee, tabi ister istemez bakmak zorunda kaldık ne var ne yok diye de.
Aynen öyle. Yo iyi yapmışsın ya. Tamam.
O da keseniz altın dediniz.
Aynen, aynen öyle.
Hepsi şu an teslim vaziyette değil mi?
Çok teşekkürler arkadaşım, sağ olasın.
Rica ederim. Rica ederim.
Şunu da sen buyur. Tamam mı?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Senden de Allah razı olsun.
Sağ olun efendim. İyi günler.
Tamam mı? Dikkat et kendine.
Tamam. Sağ olun.
Tamam.
Teşekkürler.